Sabahtan beri yağmur yağıyor. Hava inanılmaz kötü. Gofret hala uyuyor bu arada. Şimdi hazırlanacağım. Tekrar görüşürüz. Şimdi yatağımı toplamam gerekiyor. Bence bu yeterli. Ya ben normalde doğruyu söyleyeyim, yatağımı hiçbir şekilde toplamam. Çünkü hep yatıyorum. Hiç oturma odasında <laughs> oturmuyorum. O yüzden yatağım hep dağınıktır. Bilgisayarım şurada durur her zaman. Hatta şu anda da sanırım orada. Evet. En sevmediğim kısım burası zaten, giyinmek. Bu arada eşofman giymeye de çok alıştığım için inanılmaz zor geliyor normal <laughs> kıyafet giymek. Bunları giyeceğim. Hava soğuk olduğu zaman ben genellikle böyle elime geleni <laughs> giyerim. Şu an böyle rastgele bir makyaj yaptım. Saçım hala yataktan kalktığım gibi bu arada. Ve sanırım düzeltmeyi düşünmüyorum. Zaten kuaföre gidiyorum. Makyajımda da sadece rimel, ruj ve allık kullandım. Çünkü kuaförden sonra eve gelip hazırlanıp spora, antrenmana gideceğim. Bu arada sesim benim çok kötü. Neden bilmiyorum. Hasta da değilim ama bir tuhaf çıkıyor. Dediğim gibi bugün yine benim için yoğun bir gün olacak. Ama umarım siz sıkılmazsınız. Bu arada kirpiklerimde Maybelline'in The Falsies rimeli var. Bu kapağı dantelli olan rimel. Çok memnun kaldım aslında ama sadece kirpiklerinizi böyle tek tek ayırıyor, uzatıyor ama volüm vermiyor kesinlikle. Ben volüm etkisini görmedim yani ki benim rimelde en sevdiğim şey odur. Şimdi gofrete bakalım, acaba uyanmış mı? Yakalandın. Yakalandın gofret. Uyuyacak mısın? Aşkım benim. Bu arada size makyaj masamı göstereyim. Ne kadar dağıttığımı göstereyim daha doğrusu. Şimdi şuralar falan acayip dağıldı. Karman çorman çekmecelerim öyle. Burayı güzelce bir temizlemem gerekiyor ama şu an gerçekten hiç zamanım yok. Bu arada sanırım YouTube hayatım boyunca en çok aldığım soru saçlarımın rengi. Buradan tekrar söylüyorum. Saçlarımı kendim boyuyorum. 8.1 Koleston açık küllü kumrala boyuyorum. Herkesin saç rengi farklı olduğu için herkeste sanırım farklı bir sonuç oluyor. Benim saçlarımın rengi çok koyu koyu kestane. O yüzden ben de bu şekilde duruyor. Umarım yeterli olmuştur açıklamam. Evet, yağmur durmuş en azından. Ama her yer ıslak. Yalnız hava şu an müthiş.
Gofiş, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz aşkım. Kızma. Gelecek misin sen de?
El salla.
Kuzum. Gofiş. Aşkım benim. Merhaba de Büşra.
Merhaba.
Büşra ile tanışmadınız daha önce. <laughs> Birazdan saçları değişecek. Öncesi sonrası yaparız belki.
Aynen.
<laughs> Hadi bize şarkı söyle. Hadi bize şarkı söyle. Ya bu ne küçücüksün. Hadi bize şarkı söyle Büşra.
Var tabii.
Şu an ha. Ay sonunda çıkabildik.
Alo. Buradayız.
Saçlarım gidecek.
Hadi bay bay.
Sen heyecanlı mısın saçlarımı boyatacağın için?
Of çok korkuyorum ya.
Saçlarını koyulaştırmayı düşünüyoruz bu arada.
Şu an belli değilim.
Çünkü çok yıprandı.
Maalesef.
Ya niye kasıyorsun?
<laughs> Utandım.
Kasma Hadi gidelim. Ay hava aslında çok soğuk değil. Ben yine formaları giydim. Ben yine formalarımı giydim.
Ne?
Ayakkabılarımı çok seviyorum.
Yani 8 saat. Tekno da bir tane. Bir tane gol olur.
Evleri neden renkli yaptılar?
Benim uzaydan gol atıyordu. Volkan 6-60 yapar o arada.
Belediye yaptı bunu.
Bilerek yapıyorlar.
Bütün 100. evi yapacaklarmış.
Daha güveniyor musun ben oynuyor?
Çok ayıp. İğrenç görünüyor ya.
Ne de ben.
İğrenç değil mi sizce de?
Sende var. Ben 17 yapar mısın?
Ay.
Ettik. Leyla Türkiye'nin buluşma noktasındaydı.
Salla bakayım.
Eğer cep telefonunuzu yastığınızın altına koyarak
Senin dediğini anlamıyorum ki ben.
Salla.
uyuyorsanız
Ama solda gidersen fazla yarış olabilir.
Şimdi kuaföre giriyoruz. <laughs> Ay ne kadar şey haline getirdik.
Nereden gideceğiz?
Zile bas. Anne. Anne. Vlog çekiyorum.
Ne o?
YouTube'a koyacağım.
Niye böyle taktın? Tekrar selam. Şimdi eve geldim. Gofreti gezdirmem gerekiyor önce. Sonra üstümü değiştirip tekrar dışarı çıkacağım. Gel. Var mı?
Evet.
Çok açım, çok açım, çok acıktım, çok acıktım.
Gofret. Gofret. Pişt.
Üstümü değiştirmeye zamanım kalmadı. Ne yazık ki Görkem aşağıda bekliyor. Çünkü yine asansör bekliyorum. Sinemalara bakacağız. Eğer uygun saatlerde varsa sinemaya gireceğiz yemek yiyip. Birazdan görüşürüz.
Karanlıkta çekmiyor bu alet ya. Evet, teşekkürler kardeşim. Benzin alalım ondan sonra çekelim. Koltuk anahtarı var. Koltuk
Fotoğraf değil ki video.
Aa. <laughs>
YouTube'dasınız.
Aşkımızın videosu mu?
Hayır, hatırlıyor musun bir ara çekmişti.
Sonunda yemeğe geldik.
Tamam.
Tuz gene.
Hep beraber nice yıllara.
Tuz pide olsaydı keşke.
Şimdi yemeğimizi yedik. Hava çok soğumuş.
Aynen donuyorum.
Donduk. Bir yerlere gideceğiz. Kahve falan içeceğiz değil mi?
Aynen.
Aa, çok soğuk. Montumu da giymedim. Işığımız da çok kötü ya. Şöyle bir bakayım.
Ha, aynen ya 2 saat.
<laughs>
Bye.
Şu an üşüdüm. Yoruldum diyorum. Yok yok istemiyorum. Şu an iyiyim.
Kuzenim. Neredesin?
Şimdi okey oynamaya geldik.
Yemeğin tatlı kısmına geçtik. Tam sen aradın. Tesadüfün böylesi.
Hava çok soğuk ve dağıldım.
Tatlısın ya.
Ay çok ses var. Konuşamıyorum o yüzden.
Yengeler. <laughs> Çöpe girdi.
Ha yüzelim mi dedi.
Konuşuyor orada şey.
Kendi kendime konuşuyorum.
Biz yarın havuz kapalı ki.
Ya şu şahıs bile beni deli gözüyle görüyorsa etraftakiler ne der?
Pazartesi günleri
İyi yaptık ya.
Benim vlog
Hala mı?
Ha, harbi oynuyoruz bowling'i.
çekmeme ne der?
Full yarın.
101 oynuyoruz.
Benim her şey iptal oldu ya. Yok. Olur kanka böyle.
Elim fena değil bence.
Olsun yani.
Yerden şöyle bir şey var kanka. Şimdi
Ne zaman oynayacağımız çok önemli.
Yeniliyoruz.
Ezgi biliyor ki.
ama Ezgi sevmiyor hiç.
Sence açayım mı?
Al yenilgi pozu veriyoruz burada.
<laughs> Yenilmek nasıl bir duygu?
Ben de fotoğraf diye poz veriyorum.
Görsel
Murat Bok.
<laughs>
Ben de.
Biz yendik.
Ne yapıyorsun da alıyorsun top?
Sen 1,5 trilyonu hani hiç koymadan.
Sonunda eve gidiyoruz. Of, sonunda eve gidiyoruz. <laughs> Asansöre bindik. Büşra.
Efendim.
<laughs>
Ezgi.
Efendim. Çok yoruldum.
Ay bittim.
Aşırı derecede yoruldum. Makyaj falan kalmadı yalnız yüzümde. Sadece rimel var şu an. Ve saat kaç şu an? 12.
12 buçuğa mı geliyor?
Ve sabah 7'de kalkacağım. <laughs>
Artık iyi geceler. Deme bak.
Evet ya.
Hadi.
Bugünlük bu kadardı. Allah. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.